Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi son canlı yayından sonra cfx olsun, KSM olsun, Bitcoin olsun çok güzel pozisyonlarda hem spot hem scalp olarak fazla fazla artıya geçtik. Şimdi bu videoda hem genel bir değerlendirme hem de bu süreçten sonra hangi altcoin'ler henüz yükselişini yapmadı, fırsat olan hangi altcoin'leri hala takip edebiliriz, alım noktaları ile birlikte yine stop loss seviyeleriyle birlikte takip edebileceğimiz birkaç altcoin'den sizlere bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi gelin hep birlikte videoya geçelim. Hatırlarsanız dostlar, Bitcoin'de son analizimizde canlı yayında yapmıştık aslında bunu. İkili dip formasyonu vardı. Bu şekilde bir kartım vardı. Şunu da göstermek istiyorum tekrardan. Burada yapmış olduğumuz analiz beklentim ve yukarı yönlü atak. 23.400-23.200 bantlarından ben long pozisyonumu kapattım. Aynı şekilde akabinde 24.200'den aldığımız short pozu da bu kısımda kapatmıştık dostlar ilk de. İkinci tepkide de güzel bir long açtık. Güncel haliyle %16 arttı spot olarak. 20x'te bu da %320, 50x'te de %750 civarında bir kar söz konusu demek. Peki şimdi hangi bölgeler test edebilir? Burada özellikle kırılım sonrası retest almadan yukarı yönlü gitmesi atak. Aynı şekilde düzeltmenin 24.200'lere kadar gayet normal olacağını hatırlatmak isterim. Aylık bazda hala 14 gün var ve aylık bazda değinmek istediğim konulardan biri de şu, hatta diğer grafiğimi açmak istiyorum. Şu şekilde 19.500'e kadar gelebilecek iğneler gayet doğal olarak bizim bir önceki kanal kırılımı sonrası retest için gayet normal olarak tekrar dile getirmek istiyorum dostlar. Bilginiz olsun. Sonra cfx biliyorsunuz ki son yapmış olduğumuz analizde aslında CFX'i uzun süredir takip ediyoruz. Logaritmik otomatik bir grafiğimiz vardı bizim. Hatırlarsanız bu şekilde bir kart paylaşmıştım. Takibimizi 2.5-2.200 centlerden aldım. Bunu trade grubunda da, ücretsiz grupta da, daha önceki videolarımda da bulabilirsiniz. Hangi videolarda bulabilirsiniz dostlar? Buradan göstermek gerekirse. Hemen burada GAL, FIL ve cfx. Burada FIL'den de aynı şekilde almıştık. CFX'i tekrar burada göstermek istiyorum sizlere. Videoyu izleyip zaten görebilirsiniz siz de. cfx görmüş olduğunuz gibi 2.300 analizim, beklentim doğrultusunda ne kadar yükseleceğini, bir atak beklediğimi, kanal orta bandı kırılımı ile birlikte tekrar dikkat etmemiz gerektiğini, uzun soluksuz bir düşüş yaptığını logaritmik grafikte de incelemiştik bu videoda. İsteyen arkadaşlar tekrar izleyebilir. Zaten altcoin sepetimiz vardı, bir yapay zeka altcoin sepeti. Buradaki tüm coinler yaklaşık 3 haftada 3x 4x'lik bir kazanç elde ettik. Akabinde sonra tekrar 3-4 tane coin paylaştım. Bunlardan biri yine Blaze'di mesela, aynı şekilde. Alternatif olarak Kadena'dan kar aldık. KSM scalp işlemlerini aldık. Bu tarz birçok işlem aldık ve toplamda şu an cfx yükselişine devam ediyor. %550 yani 5.5x'lik birkaç haftalık süreçte kar elde etmiş olduk. Zaten grafik analizlerim de bu şekilde aynı durmakta. Hatta haftalık baza çekmek istiyorum. Retestini net olarak aynı şekilde almış. Bakın kanal kırılımı Bir retest, akabinde zaten canlı yayında tekrar hatırlatmıştım. Tekrar kademeli bir yükseliş. Yani ben burada ilk başta takip etmedim ama akabinde takip ettim diyen arkadaşlar bile 2x üzerinde net bir kazanç elde etmiştir. Değerlendiren tüm arkadaşlar da bol kazançlar, günlük bazda da %50 artış yapmış durumda. CFX'in şu anki satış bölgesi yeşil bölge. Neden bu bölge önemli dostlar? Daha önceki dip olarak sürekli takıldığı bölge burası. Zaten bunu daha önce de söylemiştim. Şu an hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kısa vade takip ediyorsanız TP1 noktaları bu bölgelerden alınabilir. Yeşil teması ilk başta kıracağını pek zannetmiyorum. Bakın tekrar altını çiziyorum. Burası tek seferde kırılacağını zannetmiyorum. Bu bölge neresi tam olarak? 16 sent ila geniş bir band 30 sent bandı. Yani bu bölge bizim ana satış bandımız olabilir kısa vadede. Zaten fazla fazla kârdayız dostlar. Kadena tekrar hala hatırlattığım coinlerden biri. Son olarak 1 dolardan maliyetlendik. Güncel %12, toplamda %18'lik bir artış yapmış. Bu 2-3 günlük süreçte aynı şekilde zaten videodan da izleyebilirsiniz. Burada iki videoda da bunların hepsinden bahsediyorum detaylı olarak. Kadena hala benim için ucuz ve orta uzun vade tuttuğum coinler arasında yer almaktaydı biliyorsunuz. Son trade'imiz sonrası güzel %65'lik bir artış sağladı. %45 civarında kar aldık. Aynı şekilde tekrar topluyorum 1 dolarlardan, emirlerim geldi. Ergo bir tık daha hala ucuz kalmış durumda benim gözümde. Son yapmış olduğum piyasa analiziyle birlikte şu an hatta şöyle göstermek istiyorum. Ortalama %35'lik grafik gereği de bir artış, bayrak flama formasyonu gereği bir artış beklenmekte. Ben TP1 olarak kısa vade zaten 1.10'dan bu zamana takip eden varsa diye tekrar hatırlattım. 1.84 kısa vade TP1 noktanız olabilir diye güncel %65 civar bir kar var. Şu an girecek arkadaşlar için ise aynı şekilde TP1 kısa vade %25'lik bu bölgeler, yani günlük bazda EMA 200 ortalamaları olabilir. Bu tutarda neresi? 2 dolar 13 sent bandı dostlar, bilginiz olsun. Destek bölgesi olarak bayrak flama formasyonu gereği alt bölge 1.60'a kadar toplanabilir. 1.66 kapanışlar artık stop loss olmaya, bir tık daha riskli olmaya başlar. Bilginiz olsun dostlar. Stop loss yani alternatif olarak bu bölge altları atılabilir. Hangi banda kadar toplanabilir? %7,5'luk bir toplama bandımız var dostlar güncel olarak. Zaten 1.66 1.67'den bu zamana takipteyiz. Son bir haftadır, son birkaç gündür sık sık hatırlattığım coinlerden biri Ergo'da. UFT tekrar yükselişine devam ediyor. Ancak ben henüz alım yapmadım. Tekrar bir öncekinde %40'lık bir alım yaptık. TP1'imiz geldi. Geri çekilmesi olursa bu bölgelerden toplamayı planlıyorum. Kademe 1 bu şekilde olur. EMA 200 ortalaması kademe 2. Aslında bir önceki video ve ondan önceki videodaki aynı coinlerden şu an bahsediyorum tekrar. Çünkü çok fazla soru geliyor. Hocam yeni fırsat var mı tarzında. Ion kısa vade tekrar yükselişine devam ediyor. Burada limit emrimi almadı. Gelen iğne ile birlikte 3.400'e kadar indi. Ben 3.250 3.300 bandında bir limit emrim vardı. Son limit emri bandımda 3.200 bandında. Bunu zaten son canlı yayında da söyledim. Ha, değerlendiren arkadaşlar varsa da bol kazançlar, geri dönüş mesajlarınız çok güzel geliyor. %30'luk bir kez daha para kazandırdı dostlar.
Onlar öncesinde zaten %90'lık bir artış, ortalama %70'ini aldık dostlar. Bu şekilde hacimsiz coinlerden alsat yapılabilecek coinler arasında yer almakta Ion'da. Raven hala TP2 geldi ama TP3 kısmında bir atak gelmedi. Günlük bazda da ana bir düşen trendimiz var. Düşen trend kırıldıktan sonra özellikle bu bölgeden sonra yapacağı atak banda kadar olursa band bölgesi orta vade içinde geçerli bu arada günlükte. Yani orta vadeden kastım şu: 4 hafta ile 12 hafta bandında, 1 ila 3 ay bandında dostlar, bilginiz olsun. Bu band klasik olarak arkadaşlar bizim orta vade TP1 bölgemiz %150 civarında bir kar olur. Miningçilerin biliyorsunuz gözde coinlerinden biri Raven'de. Bu bölge kırılırsa retestine tekrar takibe girilebilir. Yani ben burada %150 kar alıp akabinde buraya %90 gitti, aradaki %40'lık karı alamadım hocam buradan tekrar alayım mı diyen arkadaşlar için bu grafik aslında. Retestine tekrar takip edilebilir. Çünkü bu bölge kırıldıktan sonra aynı şekilde tek casede kırılmadı. Tek casede boşaltılmadı. Tek casede de kırılım sonrası retest almadan gideceğini pek zannetmiyorum. Ha, gidebilir çünkü düşen bir ana trendimiz var. Ama en azından bu tutarlardan sonra bile bize zaten fazla fazla para kazandırmış olacak. Güncel %58 hala satmadım. TP2 gelmesine rağmen bilginiz olsun dostlar. Auto çok fazla soru geldi. Auto son yapmış olduğum analizde tekrar altını çiziyorum. EMA 200 ortalaması kademe birim olur. Aynı şekilde 230 dolar bandında biliyorsunuz birçok kez alsat yaptık bu kısımda. Burada da dostlar ikinci kademe olarak 230 dolar olur. Asıl alacağım, takip etmek istediğim bölge aslında benim 230 dolar. Umarım bu fiyatları görür. Peki hocam şu an güncel şekilde takip etmek istiyorum. Nasıl takip edebilirim diyen arkadaşlar varsa güncel 324 dolar desteği. Burası net bir destek bölgesi, bilginiz olsun. Bölge altı stop loss'u nereye atılabilir? %3 ila %5 gayet ideal bir stop loss olur. Aslında %5 daha ideal olur. Hatta bunu da şu şekilde atalım. Bunu da kırmızı yapalım hep birlikte. Bu bölge stop loss'u kısa vade takip edilebilir. Zaten alsat coin olduğu için %10, %20 bandında artış yaptığında kademeli kar alınabilir dostlar. NKN yine alsat coinlerimizden biri. Kademelerimiz geldi. Güncel olarak son takip ettiğimizde %60'lık bir kazançtı. Vade belirtmiştim. Ne kadar vadede hangi hedeflere gidebilir? Şu an TP2 kısmımız geldi toplama sonrası. Hala bence ucuz kalmış coinlerden biri ama alsat coin'i olduğu için en ufak bir hacimde ani hareketleri seven coinlerimizden biri. Şu şekilde büyük fotoğrafı da göstereyim. Hangi coinleri takip edebilirsiniz? Bu videoda hepsini kendiniz seçebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Hani size bırakıyorum. Ben sadece üstlerinden geçip bir analiz yapıyorum. Bilginiz olsun burada. Toplama bandımız bir kademe geldi. İkinci kadememiz gelmedi. Bilginiz olsun, burada gelen iğneden sonra biz alım yapmıştık. Bu kademe zaten geldi.
2, 3, 4 şeklinde asıl ana destek bölgesi 9,5 sent olabilir diye demiştim. Bahsetmiştim bunları. NKN ben henüz toplamadım. Tekrar altını çiziyorum. Bir öncekinde de %50 %60 civarında bir karla sattım. Tekrar söylüyorum, son tepki sonrası kademe 1 geldi sadece. Yani burada 1000 dolarlık bir alım yapacaksanız sadece burada 250 dolarlık kısım gelmiş olması lazım. Sizin de aynı şekilde eğer benimle bir takip ediyorsanız. Arpa soran arkadaşlar için aynı şekilde dostlar trendimiz vardı. Tekrar tepki geldi. Tekrar topladık bu kısımdan. Tekrar aynı şekilde yükselişine devam etmekte. Ortalama güncelde %10, %13 civarında kar söz konusu. Bir öncekinde de %30'luk bir kar almışız dostlar tepki sonrası. Kanal trendi kırılmadığı sürece EMA 200 ortalaması da dahil, bakın tekrar hatırlatıyorum. Bu bölgeler toplanabilir dostlar. Neresi? 0.03,5 sent ila destek bölgesiyle birlikte 0.039 bölgesi. Yani toplayabileceğiniz bant destekten itibaren, bu trendten itibaren %8'lik %9'luk bir düşüş aralığı dostlar. Zaten alacağınız kademeler bu şekilde olursa kademe 1, kademe 2, kademe 3, kademe 4, bu stop loss seviyenizde %3, %4 veya %5'e en fazla tekabül etmiş olacak. Bunlar aslında çok ufak stop loss'lar dostlar. Biliyorsunuz %50, %60 stop loss biz atmıyoruz bu kanalda. Hani bazı içerik üreticileri bu tarz hareket etse de bu stop loss'a değil artık zarara girdiği için ben bunları kendim bu şekilde değerlendirmediğim için sizlere de bu şekilde paylaşmıyorum dostlar. Burger bence bir tık daha artık atak yapması lazım diye düşünüyorum. Çok oyalandı, çok fazla akümüle oldu. Özellikle kırılabileceği bölge, yani kırılım beklediğim bölge 82 cent bölgesi. Bu bölgeyi kırabilirse EMA 200 ortalaması ile birlikte ani hareketleri seven coinlerimizden biri Burger'da. Güncel olarak ne kadar kar söz konusu? %42 civarında, toplamda %71 atak yapmış arkadaşlar. %50 %60 civarında karını aldık TP1 olarak bu kısım geldiğinde. %50 olarak hala Burger elimde var. Yine alsat coinleri olduğu için az bir miktarda takip ediyorum. Zaten Blaze'i biliyorsunuz çok güzel hareket yakaladık hep birlikte dostlar ki hareketine devam ediyor. %215'lik son atak TP4 bölgemiz burası bu arada. TP3 kısmımız da gelmiş durumda. Takip ettiğimiz band burası. Güncel olarak şu anki maliyetten %92 yukarıda, toplamda %130 artmış durumda. Toplamda %180 TP4 bölgesiyle birlikte aynı şekilde takibimizde olan coinlerden biri dostlar. Peki ücretsiz grupta veya trade grubu hakkında çok fazla soru geliyor. Ne tarz işlemler alıyoruz, nasıl para kazanıyoruz, bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bu açıklama kısmında katılabileceğiniz Telegram grubu. Aynı şekilde Bitcoin'de işlemimiz vardı. Trade grubunda IOTA değerlendirdik dostlar. Bu da 20x'te %190, 50x'te de %460 net bir kar söz konusu. Girişler, TP'ler, stop loss'lar bu şekilde yazmaktayım zaten. Akabinde güzel bir hareketimiz vardı. Range'in bu şekildeydi. Kırılım geldi, alınmayan likiditeleri aldı ve kanal orta bandı, yani range orta bandı kırılımı geldi ve üst bölgeye testine devam etmekte. KSM Ücretsiz grupta paylaştığım coinlerden biri Divination kısmından sonra takip aldık. 33 dolar 14 centten long pozisyonumuzu aldık. 37 dolarlara kadar gitti. 20x'te %260, 50x'te %650. Yani hani şu soru olabiliyor bazen. Hocam trade grubu ücretini çıkartmak için işte coin verir misiniz? Fırsat verir misiniz? Bu tarz coinler en kötü Kadena bile şu an %15 yapmış durumda. Şu an maliyetimize en yakın olarak Ergo kaldı bir tek dostlar. Bu şekilde zaten işlemin öncesinde de burada KSM'yi yazdım. Hatta range'im neredeydi? Twitter üzerinden paylaşmışım. Paylaştığımda da 33.14 ne yazmışım? KSM, hatta direkt linki açmak istiyorum şu şekilde. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Bu arada açıklama kısmında bulabilirsiniz. KSM 4 saat range low'u, yani alt bölge üstü kapanış, bölge altı 4 saatlik kapanış stoplu long fırsatı benim için range'im bu şekilde. Zaten bunu yeşil okla çiziyorum ben dostlar. Hani kapanış RL altı üstü kapanış geldiğinde retestine de long girilebilir ki yükseldi, geri çekildi. Tekrar açmak istiyorum şu şekilde. Burada da analizimiz nasıldı? Kırılım geldi. Ben burada tekrar grupta paylaştım. Kısa vade kar alınabilir. Retestine tekrar long takip edilebilir diye. Onu da zaten burada görebilirsiniz dostlar. Hemen paylaşayım. Burada paylaşıyorum. Bakın geri çekilmeden önce aynı şekilde 20x'te %40, 50x'te %100 yaptı bile değerlendiren herkese bol kazançlar. Retestine tekrar long değerlendirilebilir diye zaten ben bu tarz notları özellikle düşüyorum. Ne yaptık? Retestine tekrar long pozisyon olarak değerlendirdik ve range üstünden de pozisyonu kapattık arkadaşlar. Bu şekilde de zaten son paylaşımımı bugün yaptım dostlar. Şu şekilde hemen onu da göstermek istiyorum. KSM 37 scalp pozda ne kadar kar? Bu kadar kar diye şeklinde hepsini detaylı olarak yazdım. Buraya katılabilirsiniz. Harici olarak burada vermiş olduğum genelde aldığımız 10 işlemin biri ya da ikisi oluyor trade grubunda. Trade grubuna katılmak için ne yapmanız lazım? Sabitlenenlerde mesajım mevcut. Gruba katılmak veya bilgi almak için tıklamanız yeterli dostlar. Akabinde grup hakkında bilgi alabilirsiniz. Aynı şekilde CFX olarak zaten 4x üzeri bir kazanç elde ettik. Bu şekilde birçok kar elde edebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok sık canlı yayın yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Son canlı yayın sonrası Bitcoin'deki long alternatifi değerlendirmiştik. Ki canlı canlı da zaten o şekilde güzel bir analiz oldu. Beklediğimden bir tık fazla gitti. Bir tık erken kapattık gibi düşünebilirsiniz long pozisyonu ama kar cebe yakışır, unutmayın dostlar. Tekrar hatırlatmak gerekirse burada da çok güzel analizler paylaşmaktayım. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Bu video bu kadar diyelim dostlar. Umarım video yararlı ve faydalı olmuştur. Takip edebileceğiniz coinler ufak tefek, kendi alanınızda, kendi portföyünüzde, kendi risk getiri analizinize göre değerlendirebilirsiniz takip ettiğim coinleri. Bunları zaten ben aktif olarak Telegram üzerinden de paylaşmaktayım. Katılmayı unutmayın. Bu video bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.